Numara almış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır denmiş. Arkadaşlar dört numaralı cümlede batılılaşma ifadesi özel isimden türediği için büyük harfle başlaması gerekiyor. Ancak batılılaşmadaki ifadede arkadaşlar kesme işaretine gerek yok. Çünkü özel isim üzerine gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. İkinci sorumuzda cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır denmiş. Arkadaşlar üçüncü cümleye dikkat edelim. Türk Dil Kurumu'nun çalışmaları kurumun derken buradaki kurum Türk Dil Kurumu'nu kastettiği için büyük harfle başlaması gerekiyor idi. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. Cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır derken arkadaşlar, yeryüzündeki ademler yeryüzünün doğal kaynaklarını umarsızca tüketiyor ifadesinde Adem kelimesi Adem'le Adem arasında farklılık var arkadaşlar. Buradaki Adem yokluk, hiçlik anlamına gelir. Buradaki Adem ise insanoğlu anlamında kullanılır. Bu yüzden şapkalı kullanılmaması yazım yanlışına sebep olmuştur. Cevabımız A seçeneği olacak. Dördüncü soruda hangisine yazım yanlışı vardır denmiş. Arkadaşlar para birimleri hiçbir zaman büyük harfle başlamaz, her zaman küçük harfle yazılır ve küçük harfle yazıldığı için de kesme işareti kullanılmaz. Bu yüzden iki numaralı cümlemizde yazım yanlışı vardır. Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar hangisinde yazım yanlışı vardır denmiş. İki numaralı cümlede dikkat edin, bin dokuz yüz on dokuz yılının Mayıs ayının derken belli olan bir yılın ay gün, ayını belirttiği için Mayıs'ın M'sinin büyük olması. Yine arkadaşlar on dokuzu belli olduğu için salı ifadesinin büyük olması gerekirdi. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı soruda yazım yanlışı yoktur denmiş. Eğer biz el ele verirsek ikilemeler ayrı yazılacak. Baş başa ikilemesinin ayrı yazılması, art arda ikilemesinin ayrı yazılması, sırılsıklam pekiştirmesinin birleşik yazılması gerekir. Ancak Denizli seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışımız yok. Yedinci soruda yazım yanlışı yoktur demiş. İkide bir derken arkadaşlar D bulunma hali iki birleşik, dip dibe derken ikilemenin ayrı yazılması gerekir. Denizli seçeneğinde bey, ünvan isimleri büyük yazılır. Edirne seçeneğindeki rezervasyon değil, rezervasyon şeklinde olması gerekir. Bu yüzden C seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışımız yoktur. Sekizinci soruda kısaltmaların yazımı ile ilgili yanlışlık vardır demiş. Kısaltmalarda biz uluslararası kısaltmaları kullanıyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş beş C M'den doğru. Bizde Albay Mahmut Bey ifadesi doğru. T D K'nin ince seriden ek gelmesi doğru. İngilizceden özel isminden türediği için, özel ismin kısaltması olduğu için i büyük. Fakat diğerleri küçük ve noktadan sonra den eki doğru yazılmış. Edirne seçeneğinde yirmi beş nulu değil nolu olacak arkadaşlar. Bu bir ara nulu olarak kullanıldı fakat Türk Dil Kurumu daha sonradan değiştirdi. Cevabımız E seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yazım yanlışı vardır deniyor arkadaşlar. Bazı mastarlar kalıcı nesne adı olmuşlardır dedikten sonraki iki noktada bu örnek niteliğinde ifadeler sayıldığı için küçük harfle başlaması gerekiyordu. Bu yüzden yemek kelimesinin y'sinin büyük yazılması yazım yanlışı neden olmuş? Cevap Adana seçeneği olacak. onuncu soruda yazım yanlışı vardır denmiş. Arkadaşlar Tanrı, Allah, ilah sözcükleri eğer yaradan anlamında kullanılıyorsa büyük harfle, eğer e, Yaradan anlamının dışında kullanılıyorsa küçük harfle başlaması gerekir. iki numaralı cümledeki Yunan tanrıları ifadesindeki T'nin küçük olması gerekiyordu. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. on birinci soruda hangilerinde yazım yanlışı vardır deniyor. Ee, Türk şairlerinin sevdikleri yüzünden bahsedecekleri zaman ay yüzlüm derken ay, güneş, Mars gibi, dünya gibi sözcükler. Eğer gök cismi anlamında kullanılıyorsa büyük, yani terim anlamındayken büyük, onun haricinde küçük başlar. Bu yüzden ay yüzlüğün A'sının küçük olması gerekiyor. Ayrıca beşinci ifadedeki Türk Edebiyatı'nda E'nin küçük olması gerekiyor. Sadece arkadaşlar milli edebiyat derken milli edebiyatın E'si büyük. Bu da bir makalenin ismi olduğu için böyle bir e, ayrımımız var. on ikinci soruda hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Adana seçeneğinde çerçöp ikilemesinin ayrı yazılması gerekir. Ben bu gelgit akıllı derken arkadaşlar bu da mecaz anlamda olduğu için birleşik yazılması doğru. Ayrı yazılması gerekiyor. Lütfen bu tür insanlara yüz göz olmak yine arkadaşlar ayrı, cırcır ötmek yine ayrı yazılması gerekiyor. E, alt üst etmek arkadaşlar bir ikileme olarak kullanıldığı için ayrı yazılması doğrudur. Cevabımız Bursa seçeneği olacak.